Yahudiler nasıl zengin oldular? Tarih boyunca Yahudiler, dünyanın dört bir yanına dağılmış bir halk. Sürgünlerle, ayrımcılıkla, zulümle anılmış. Ama aynı zamanda, zekaları, ticari yetenekleri ve stratejik düşünceleriyle de tanınmış bir toplum. Bugün dünya ekonomisinin, finansın, medyanın ve teknolojinin önemli merkezlerinde Yahudi kökenli insanların etkisi açıkça görülüyor. Peki bu nasıl oldu? Yahudiler, tarih boyunca nasıl bu kadar güçlü bir ekonomik ağ kurdular? birinci Bölüm, Tarihin başlangıcında Yahudi ticareti. Yahudilerin zenginlik hikayesi, aslında çok eskiye dayanır. Binlerce yıl önce, Orta Doğu'da yaşayan Yahudi kabileleri, toprağa değil, ticarete yönelmişti. Tarım yapmaları yasaklanmamıştı ama sık sık göç ettikleri için, toprak onlara kalıcı bir gelir sağlamıyordu. Bu yüzden ticaret, para, değerli taşlar ve takas sistemi onların uzmanlık alanı haline geldi. Roma döneminde bile Yahudi tüccarlar, Akdeniz'in iki ucunda ticaret yapıyorlardı. Bir limandan diğerine mal taşıyor, bilgilerini ve sermayelerini artırıyorlardı. İkinci Bölüm, Orta Çağ ve faiz yasağı. Orta Çağ'da Avrupa'nın büyük kısmında Katolik Kilisesi, faizle para vermeyi yani tefeciliği yasaklamıştı. Hristiyanlar, dinen faizden kazanç elde edemezdi. Ama Yahudiler bu yasağa tabi değildi. Bu durum, tarihin gidişatını değiştiren bir fırsat yarattı. Yahudiler bankerlik yapmaya başladılar. Krallar, soylular ve hatta kilise bile onlardan borç alıyordu. Yavaş yavaş, Yahudiler Avrupa ekonomisinin görünmeyen kalbi haline geldiler. Üçüncü Bölüm, Sürgünler ve Yeni Ağlar. Yahudiler, Avrupa'nın birçok ülkesinden defalarca sürüldü: İngiltere, Fransa, İspanya, Portekiz. Ama her sürgün, aslında yeni bir ticaret ağının doğuşu demekti. Çünkü gittikleri her yere bilgi, bağlantı ve sermaye götürdüler. Bir Yahudi tüccar İspanya'dan kovulunca Osmanlı'ya geldi, bir diğeri Hollanda'ya yerleşti, bir diğeri Polonya'ya gitti. Ve bu da Yahudiler arasında kıtalar arası bir ekonomik ağın oluşmasına yol açtı. Bir yerde paraları dursa bile, başka bir yerde iş yapabiliyorlardı. Bu ağ sistemi, modern küreselleşmenin erken bir versiyonuydu. Dördüncü Bölüm, Eğitim, Akıl ve Dayanışma.
Yahudi kültüründe eğitim kutsaldır. Her çocuk erken yaştan itibaren okuma yazma öğrenir, Tevrat'ı ve Talmud'u okur. Ama bu dini kitaplar sadece din anlatmaz, mantık yürütmeyi, sorgulamayı, düşünmeyi öğretir. Bu nedenle Yahudi toplumu yüzyıllardır bilgiye yatırım yapmıştır. Bir Yahudi ailesi parasını kaybedebilir ama bilgisini asla kaybetmez. Ve bilgi, zamanla sermayeden çok daha güçlü bir şey haline gelir. Dayanışma da bu hikayenin bir parçasıdır. Yahudi toplumu, kendi içinde güçlü bir yardımlaşma kültürüne sahiptir. Bir Yahudi başarılı olduğunda, kazancını sadece kendine değil, toplumuna da aktarır. Burs verir, işe alır, yatırım yapar. Böylece zenginlik bir kişinin değil, bir topluluğun başarısına dönüşür. beşinci Bölüm, Modern Çağ ve Büyük Aileler. on dokuzuncu yüzyıla gelindiğinde, Yahudi aileleri dünya ekonomisinde devleşti. Rothschild ailesi, Avrupa'nın krallarına borç veren bir finans imparatorluğu kurdu. Oppenheimer'lar, madencilikte güçlendi. Warburg, Goldman Sachs gibi isimler modern bankacılığın temelini attılar. yirminci yüzyılda bu birikim teknolojiye evrildi. Bugün Google, Facebook, Intel ve Netflix gibi devlerin kurucularının bir kısmı Yahudi kökenlidir. Yani bilgi, finans ve inovasyon zinciri hala aynı mantıkla ilerliyor: eğitim, disiplin, ağ ve vizyon. altıncı Bölüm, Sonuç Zenginliğin Sırrı. Yahudilerin zenginliği bir tesadüf değil. Yüzyıllar süren acılar, sürgünler ve yasaklar onları farklı düşünmeye zorladı. Toprağı değil, bilgiyi, gücü değil, stratejiyi, hızlı kazancı değil, uzun vadeli yatırımı seçtiler. Bugün Yahudi zenginliği, sadece parayla değil, kültürle, eğitimle ve düşünce gücüyle ölçülüyor. Yahudilerin hikayesi bize bir gerçeği hatırlatıyor. Gerçek servet, cebinde değil, aklında, bilginde ve insan ilişkilerinde gizlidir. Ve kim olursan ol, doğru stratejiyle, azimle ve akılla, sen de kendi zenginliğini inşa edebilirsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup, like atmayı unutmayın.